Herkese merhabalar, Oyun Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Enis. Bugün uzun bir aradan sonra yaklaşık
1,5.
bir ay, 1,5 ay aradan sonra video çekmeye devam ediyoruz.
Ha.
YouTube kapandığı için hükümetimiz sağ olsun.
Ha. Ha.
Oh, oh, oh.
Ha.
Nerede?
Merhaba sevgili izleyiciler.
Evet. Finalde kalmıştık. Finali çekememiştik galiba.
Evet, son bölümde kalmıştık. Son bölümde kalmıştık.
İnşallah öyledir. Boşuna video çekmiyoruzdur şu an. <laughs>
Yok yok, son bölümde kalmıştık. Az önce baktım, son bölümdeyiz.
Adam az önce bakmış, ben bakmadım işte, o kadar da sorumsuz bir insanım.
İşte ben profesyonelim, sen na profesyonelsin. Ne denir lan ona? Na <laughs> profesyonel değil.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir giriş oldu, bravo.
Hadi başlat.
Bilmiyorum başlayayım.
Yani hadi ama.
Ama biraz hadi.
Aa. <laughs> Hadi ama.
Şey yap.
Ne?
Sarışın benim.
Beni bir davet et Deniz.
Etmedim ben seni.
Etmedim. Ne bu böyle piç gibi kaldım burada. Hala menüye bakıyorum hadi.
Onu unutmuşum ben.
<laughs>
<laughs> Adın neydi lan senin?
Hasan. Bakayım lan neymiş hakikaten.
Kofte oyun.
Kofte oyun.
Bir dakika.
Oğlum online mission'a bastığın zaman invite a friend yazıyor orada ya.
Bir dakika. Kofte.
Evet.
Join. Nerede yazıyordu lan invite?
Ulan sıçayım. Şey oğlum bak. Main mission'ın altında online mission var ya. Oyun kurarken hani.
Ha, ben main mission'dan davet etmeye çalıştığım için.
Mal mısın nesin ya? Online mission'a bas, oyunun içinde çıkıyor.
Sağ ol canım.
Ha, aferin. Bravo.
Sen de senin logonu kullanan çocuk gördüm sanki. Allah.
Vuralım hemen. Adını ver, vuralım.
Tam hard'da oynuyoruz. Evet, 5. bölümde kalmış, ona devam edelim.
Of. Hangisini seçsem ya?
Marco!
Hasan. <laughs>
<laughs>
Şu an bir derdim var ya.
Ne derdim var?
Tuşları hatırlamıyorum. Ve frame düşüp duruyor bende ya. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum neyle ateş ediyordum ben? Aa, benim çok kötü frame'lerim düşüyor lan.
Allah Allah.
Oğlum roket gönderiyor.
Ve neyle ateş ettiğimi hala bulamadım.
Space'i dene.
Deniyorum da frame'lerim düşüyor ya.
Ben şu an PlayStation 3 kolu oynuyorum şu anda, o yüzden.
Please. Tamam ben buldum ya, buldum. Buldum. Ama frame'lerim düşmez. Abi o yapma bunu ya.
Ne oluyor Furkan?
Bayağı 6 frame'e falan düşüyor lan. Neyse şimdilik idare ediyorum. Ama umarım devam etmez böyle frame'ler düşmeye.
İdare eden Furkan.
Hayır. Bak yine düştü.
Ya İbne senin yüzünden ben ölüyorum sürekli ya.
Seninkiler de mi düşüyor?
Hayır. Hayır, senin yüzünden ölüyorum diyorum ben.
Benim yüzümden niye ölüyorsun oğlum?
Beni bombalara atıyorsun.
Fakir misin nesin ya?
Bombeleri atıyorsun oğlum beni. <laughs>
Bomberduman.
Ya yine ağzına sıçayım, yine beni gördüm.
Bu seride hazır son bölümdeyiz.
Ya.
Enis sana süper bir soru soracağım. Aha bir dakika dur. Önce neyi kimi olacağımı seçeyim.
Bekliyorum bebeğim.
Video çekmeye devam edecek misin Enis?
Nasıl?
YouTube açılmadığı sürece.
Evet.
Edeceğim mi artık?
Evet.
Öyle bir karar mı aldın?
Evet, çünkü sıkıldım bir. İkincisi çok bekledik.
Aynen.
Ve diğer kanallarda işine devam ediyor gayet.
Aynen öyle. Aynen ya, güzel devam ediyor. Ama izlenmelerim gayet ya, bayağı düştü benim ya.
Tabii canım, herkesin düştü.
O birazcık can sıkıcı ama.
Balık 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 balık.
Balık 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 balık. Ananı. He, bu bölümde uzaya gidiyorduk değil mi lan?
Aa, o bölüm bu bölüm mü?
Aa sıkıştım lan. 20 canla bir bölüm geçebilirsek bakalım. Yani herhalde geçeriz Enis. Kalk lan kalk, ne yapıyorsun? Bak bak koşu şekline bak.
Oğlum burası güzel lan. Ben öldüm ya.
Ben de öldüm vallahi, inanır mısın? Oğlum biz 20 canla bitiremeyiz ha bunu. Allah ay pardon ya.
Çekil. Ay pardon ya ibne.
Ay pardon ya. Bir yere kalmadı ha. Aa!
Aa, bu şeyler güzelmiş.
Hoca faul.
Penaltı. Ha, offside'e düştük. Maçın hakemi direkt serbest vuruş verdi.
Endirekt serbest vuruş nasıl oluyor? Nadirek mi?
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Enis bugün.
Heh. Hadi Enis.
Ben hangisiyim ya? Ben hangisi olduğumu unuttum.
Ben şu uçanım. Ne oluyor lan? Ben uçanım, sen kaçansın.
Canım
Ne?
komik bir şey mi var? Güldüler ya.
Kim güldü ya?
Bombalara kafa attım ya. Böyle bir şey olamaz.
Bombe. Bomberdümen.
Hadi. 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 Hı.
Hadi Enis. Bırak silahımı.
Sıçarak.
Piç. Piç. Frame'lerim düşüyor.
O ne lan?
Gerçi yok düşmüyor. O ne lan? Havai fişek miydi o? Havai fişek.
Ha şey.
Havai havai.
Aley.
Kaç. O ne lan? O neydi kız? O neydi kız?
Bu ne oğlum ya?
Ah!
Bunları nasıl ateş edeceğiz?
Her yerine. Pipisine tekme at. Pipisine tekme at. Ah! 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 Ah!
Oy.
Oh! Basketbol topu atıyor. Ah!
Hayır top. Hocam. Hocam boy steps'i var ya.
Ne stepsi var?
Boy.
Boy stepsi ne lan? He öyle bir şey de varmıştı değil mi?
Vardı ya.
Varmıştı.
Varmış. <laughs> Trakyalı oldu nasıl belli buradan.
Varmıştı. <laughs>
<laughs> Trakyalı Furkan.
Aha! Aa Ramazan dayı.
<coughs> Aa ölmemiş miydi lan o?
Aa Ramazan dayı vardı lan, hatırladım.
Biz bunu öldürmüştük.
Biz bunu öldürmüştük evet.
O topların arasından geçtim. Aa! Yakar topla da böyle çok güzel oynardım biliyor musun?
Yakar top mu?
Yakan top mu peki?
Bilmem. Yere bakan yürek yakan top. Şu an çok konsantreyim ya.
Fena. Şu an şeyin sesini duyabiliyor musun?
Sağ kolum da ağırdı. Aa! Orayı editlemeyi unutmayın işte. Öyle salak ölünmez yani.
Hadi artık düş. Düşüyor.
Az kaldı az. Ağzı burnu dağıldı baksana. Ama bizim yine 15'er canımız kaldı. 16-15.
Ya bu dayı var ya.
Ya Ramazan dayı ya.
Sevmiyorum ya. Vallahi sevmiyorum.
Ha ben de Ramazan dayıyı pek sevmiyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim.
O ilk defa bölüştük lan hayret.
Aynen ha. İlk defa.
İşte dayı bak. Bak Ramazancım.
Bak Ramço. Aa!
Adam ateşleyerek öldüremiyor. Cephanesiyle vuruyor beni herif.
Ramço dayı. Bak.
Kayış gibi kullanıyor herif ya. Tam bir tophane çocuğu.
Şey kırbaç gibi mi? Sıkış.
Kayış. Kayış gibi.
Kayış gibi mi? Hey trabajo.
Şunu alabiliyor muyuz? Aha aldım. Aldım lan, silahını aldım onun.
Ve önümüzdeki bölüm. A. He.
Peki. Tamam.
Waiting for other player. Oh, get wrecked.
Zil çalmak ayıp.
Zil çalmak günah. Aa burayı da hatırlıyorum. Ah. Ağzına ağzına. Senin de hoşuna gidiyor.
Aha, öldüm. Havada bomba. Tam bir Rambo'yum.
Oh, get wrecked.
<laughs>
Ah. Çok kabaydı ya. Bombaların hiçbirisi tutmuyor ya.
Tutturamıyorsun işte canım. <laughs> Ağzıyla sıçıyor herif.
Oh, achievement. Ha, bu oyun bol kesen achievement veriyordu değil mi?
Oha, orada durdum sanki bir an.
İşte durmadın henüz, öldün aslında.
Aha, kaç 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 kaç.
Ne kız seni yerler yerler. Az önce öbür taraftaydın sen. Bunlar hep şey Enis, biliyorsun değil mi? Einstein'ın izafiyet teorisi.
Bunları açıklasanıza bana. Aynen, bunlar hep Edison'un ampulü bulması.
Aynen öyle. Bunlar hep Nikola Tesla. Ve bildiğimiz bilim adamlarını saydıktan sonra sıradaki oyuna geçiyoruz.
Bilim adamları köşemizde bu hafta.
<laughs> Nikola Tesla. <clears throat> Dün Çağla Şikel'le yakalanmış Nikola Tesla. <laughs>
<laughs>
Magazin programı sunuyoruz. Nikola Tesla.
Oyunlu magazinli program.
Dün ne içti? Dun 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 dun.
Dün sıçarken görüntülendi.
Oo, oo, get wrecked.
Boku çıktı.
Harbi boku çıktı lan. What?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Nas suresini okuyunuz.